Güzel isimler Allah'ındır. O isimlerle Allah'a yalvarın, Allah'a yardım isteyin. doksan dokuz ismi var Allah Azze ve Celle'nin. Onu her gün okumak sünnettir. Bizim faydamızadır. Allah indinde cehennemden muhafaza olur. Dünyada da işleri rast gider insanın. Ezberlemese bile yüzünden okuyabilir. Tesbihatta bazı isimleri her gün okumak iyidir. Bazılarında genel olarak günde bir defa okunsa büyük bir faydadır Müslümanlara, okuyana. Allah'ın bir de ismi azam var, o gizlidir. Onu nasip olan alıyor. Araştırmakla şeyle olmuyor da Allah kime murad ederse o nimet ona vasıl. Allah'ın hikmetidir, Allah'ın takdiridir. Allah'ın Azze ve Celle'nin işine karışılmaz. Çünkü niçini, nedeni Allah yaratmış, ona sorulmaz. Allah Azze ve Celle istediğini yapar, istediğini eder. Bize lazım olanı verir, emreder. Lüzum olmayan şeylere karışmayın. Sizin aklınızın bir hududu var, sınırı var. O sınıra kadar yapın. Ondan sonrasını girerseniz o sınırdan sonra kablolar yanar, kafa gider, sizin zararınıza olur. Allah muhafaza. Allah Azze ve Celle bize fayda olacak şeyleri göstermiş, söylemiş. Onları yapın. İnsan mümin olan bu yapacak şeyleri, yapılmayacak şeyleri bilmesi lazım. Cahil insan çok. Onlar atıp tutar ama mümin olan bilmesi lazım. Edebini, sınırını bilmesi lazım. Edep en mühim şeydir. İnsanlar arasında da edep mühimdir. Allah Azze ve Celle'ye karşı edep en büyük ehemmiyetli şeydir. Kerem sahibidir Allah. Sonsuz kerem sahibidir. Allah iman versin, kuvvet versin, e, muhafaza etsin bizi ahir zaman fitnelerinden, afatlarından, hastalıklarından. Ve minallah tevfik. El Fatiha.